T R T Spor. Galatasaray Nef son on altıyı garantiledi. Basketbol FIBA Şampiyonlar Ligi E grubu beşinci haftasında temsilcimiz Galatasaray Nef, Yunanistan'ın PAOK Mateco takımını seksen yedi yetmiş beş yendi. Sarı Kırmızılılar, grubunu lider tamamladı ve son on altı turunu garantiledi. Temsilcimiz Galatasaray Nef, Yunanistan'ın PAOK Mateco takımı ile karşı karşıya geldi. Üçüncü çeyrekle birlikte oyun üstünlüğünü tamamen rakibine kabul ettiren Sarı Kırmızılılar, sahadan seksen yedi yetmiş beş galip ayrıldı. Bu sonucun ardından Galatasaray Nef dördüncü galibiyetini elde ederken, konuk ekip üçüncü yenilgisini yaşadı. Salon, Sinan Erdem. Hakemler, Aleksandar Glizik, Sırbistan, Wojciech Liska, Polonya, Martins Kozlovskis, Letonya. Galatasaray Nef, Bost on altı, Trimble on üç, Ege Arar iki, Blacksher yedi, Pörçel yirmi, Emir Kabaca on altı, Okben Ulubay üç, Göksenin Köksal üç, Rıdvan Öncel, Kraviş yedi. PAOK Mateco, Christodoulou dokuz, Ogbayt sekiz, Dileo on, Lav on iki, Mantzaris beş, Kamarianos dört, Rumoglu üç, Toliopoulos dokuz, Michael Kamperidis, Georgios Kamperidis, Jones on beş. Birinci periyot, yirmi sekiz yirmi iki. Devre, kırk sekiz kırk. Üçüncü periyot, yetmiş altı elli sekiz. beş faulle çıkan, otuz iki nokta beş sıfır Lav, PAOK Mateco. aSpor. Cimbom liderlik sınavında. İşte Fatih Terim'in Lazio maçı muhtemel on bir i. UEFA Avrupa Ligi E grubunda yer alan temsilcimiz Galatasaray beşinci maçların ardından gruptan çıkmayı garantilerken şimdi gözler son on altı turu öncesi oynanacak olan Lazio maçına çevrildi. Sarı Kırmızılılar bu karşılaşmadan bir puanla ayrılırsa lider olarak grubunu tamamlayacak. İşte Galatasaray'ın Lazio maçı muhtemel on bir i. Merakla beklenen karşılaşma geldi çattı. Süper Lig'de kötü günler yaşasa da Avrupa Ligi'nde dolu dizgin yoluna devam eden Sarı Kırmızılı ekip, E grubundaki son maçında bugün Lazio'ya konuk olacak. Olimpiyat Stadyumunda saat yirmi üç nokta sıfır sıfırda başlayacak karşılaşmayı Exxen yayınlayacak. Marsilya engelini farklı geçen Galatasaray, İtalya'ya da galibiyet parolasıyla gitti. Ancak Cimbom'a bir puan da yetecek. Galatasaray, rakibi karşısında puan alması durumunda grubu birinci bitirecek ve doğrudan son on altı turuna yükselecek. Sarı Kırmızılı takım, rakibine yenilmesi halinde ise grubu ikinci sırada tamamlayacak. Galibiyetler eşit. Statü gereği gruptan ilk sırada çıkacak takım, Şubat ayında maç yapmayacak ve doğrudan son on altı turuna adını yazdıracak. İkinci olan takım ise UEFA Şampiyonlar Ligi'nde grubunu üçüncü bitiren bir ekiple son on altı turuna kalmak için play-off'ta mücadele edecek. Zorlu maçı İspanya'dan hakem Carlos Del Cerro Grande yönetecek. Galatasaray ile Lazio, ikisi Şampiyonlar Ligi, üçü de UEFA Avrupa Ligi olmak üzere beş resmi maçta rakip oldu. Bu maçlarda Sarı Kırmızılılar iki galibiyet alırken, İtalyan ekibi de iki kez sahadan galip ayrıldı.
Bir mücadelede berabere sona erdi. Muhtemel on birler. Lazio, Strakosha, Luis Felipe, H Y S A J, Acerbi, Marusic, Milinkovic, Cataldi, Basic, Pedro, Immobile, Zaccagni. Galatasaray, Muslera, Yedlin, Nelsson, Marcão, Aanholt, Taylan, Berkan, Morutan, Feghouli, Kerem, Halil. Halil ve Kerem gol arayacak. Lazio deplasmanına grup liderliği için çıkacak olan Galatasaray'da Fatih Terim'in birinci önceliği gol yememek. Ama sadece defans yaparak İtalyan ekibini durduramayacağını bilen tecrübeli hoca, ilk on birde oynatmayı planladığı Halil ve Kerem'le sürpriz çıkışlar yapıp gol bulmayı hedefliyor. Topu Lazio'ya vererek, rakibi daha fazla koşturmak ve yormak isteyen Terim'e göre oyununun kilit noktası stoperlerin arasına atılan topları kesmek. Bu yüzden Taylan'ı zaman zaman Nelsson ve Marcao'nun yanına göndererek defansı sıkılaştırmak istiyor. Cicaldau yetişmedi. Sarı kırmızılı ekipte geçtiğimiz hafta koronavirüs testi pozitif çıkan Alexandru Cicaldau'nun test sonuçları negatife dönmedi. yirmi dört yaşındaki Rumen orta saha, bugün oynamayacak. Onun yerine vatandaşı Morutan sahada olacak. Sakatlığı bulunan Sacha Boey, Arda Turan ile U E F A'ya bildirilmeyen Oğulcan, Aytaç, Assunçao ve Fatih kadroda bulunmuyor. Avrupa'daki üç yüzüncü sınavı. Galatasaray, Avrupa Kupalarında bugüne kadar iki yüz doksan dokuz kez mücadele etti. Söz konusu müsabakalarda Sarı Kırmızılılar yüz altı kez sahadan galip ayrılırken, yüz on dört kez de rakiplerine mağlup oldu. yetmiş dokuz karşılaşmada ise kazanan taraf çıkmadı. Cimbom bu maçlarda dört yüz gol atarken, dört yüz kırk altı gol yedi. Fotomaç. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.